Neler oluyor? Şimdi arkadaşlar geçen hafta demiştim. Bir önceki hafta çözemediğimiz bir tane soru vardı değil mi? Yani vaktimiz yetmedi ve uzun diye çözemedik. Şimdi o soruyu çözeceğim. Bakın Lagrange'da görebileceğiniz en zor soru tipi. Anlatabiliyor muyum? Görebileceğimiz en zor soru tipi burada. Bir tane elimde silindir var. Silindir ne olduğunu bir önemi yok. Küre bile olabilir. Fark etmez. Onun üzerinde bir tane ring kayıyor. Soru anlaşılıyor mu arkadaşlar? Bir tane hoop, yani bir tane ring, bir tane silindir veya disk artık neyse şeklinde olduğunu bir önemi yok. Sadece böyle küresel olsun yeter. Onun üzerinden kayıyor. Bana diyor ki bakın Lagrange'ını falan yazacağız. Bana diyor ki bu diyor hangi açıya geldiğinde kontağı kaybeder. Anlaşılır oldu mu soru?
Hareket sadece iki boyutta mı?
Hareket sadece bak hem yuvarlanıyor hem kayıyor. Bak görüyorsun şekilden bak.
Okey. Tamam.
Hem yuvarlanıyor hem kayıyor. Diyor ki hangi teta açısına gelirse bu kontağı kaybeder. Kontağı kaybetmesi ne demek? Bakın hemen soruyu düşüneceğiz. Lagrange çözerken, hele Lagrange multiplier ile çözerken nedir kontağı kaybetmesi?
Normal force'un sıfır olması.
Normal force'un sıfır olması. İşte olay bitmiştir yani. Anlatabiliyor muyum? Olay bitmiştir. Normal force'un sıfır olması demek. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben Lagrange'ımı yazacağım. Bakın. Birincisi normal force hangi yönde? Normal force hangi yönde?
Yukarı doğru mu?
Yok, koordinat olarak hangi yönde? Neyin yönü normal force?
Radial out.
Ha, radial değil mi? Demek ki bu bana ne diyor? R yönünde bir constraint belirleyeceksin demek oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bu bana R yönünde bir constraint belirleyeceksin diyor. Anlatabiliyor muyum? Ben diyorum ki bakın. Büyük silindirin yarıçapı büyük R, küçüğün hoop'un, bakın o silindir değil, küçük hoop'un yarıçapı R'dir. Şimdi ben diyorum ki bakın R artı R'ye rho dedim. Bir değişken olarak tanımladım. Bunda herhangi bir sıkıntı var mı? R artı R'ye rho dedim. Bunda herhangi bir sıkıntı var mı? Böyle yazdım. Çünkü R yönünde force bulacağım. Anlatabiliyor muyum? Sonra bana şunu söyleyin. Bu cisim şey üzerinden, silindir üzerinden kayıyor mu kaymıyor mu? Kayıyor değil mi? Peki kayarken bakın arkadaşlar taradığı açıya bakın. Alttaki silindirin üzerinde teta kadar açı taramıyor mu? Bakın kütle merkezine bakıyorum. Ne kadar yol almış oluyor bakın şuradan. R artı R teta kadar yol alıyor. Herkes görüyor mu?
R artı R kadar yol alıyor. Herkes görüyor mu bunu? Bakın R artı R teta kadar yol alıyor yukarıda. Herkes görüyor mu bunu? Kütle merkezi.
Evet.
Peki aynı yolu bir de neyle alıyor? Kütle merkezi bir fi açısıyla dönüyor. Bakın kütle merkezi bir fi açısıyla dönüyor. Bir de küçük r fi kadarla alıyor değil mi o yolu? Herkes görebiliyor mu bunu? Bakın tekrar söylüyorum. R yönünde bir normal force bulacağıma göre R yönünde bir değişken tanımladım. Rho eksi R artı büyük R eşittir 0. Çünkü kütle merkezine bakıyorum. İkinci force'um bakın bu da, peki bu alttaki denklem hangi force'u verir eğer bulacak olsaydım? Bakın o hangi yönde? Teta yönünde. Hangi force'u verir o da? Bakın teta yönünde bir friction verir.
Friction.
Eğer bulsaydık.
Bir şey sorabilir miyim?
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Burada phi ve theta'nın toplamı 90 ediyor değil mi? Ben neresi olduğunu tam anlayamadım da phi.
Bak fi şu. Yukarıdaki şu şey var ya. Şu hoop. Bunun dönüş açısı fi.
Ha, okey.
Yuvarlanma açısı fi. Onu yazmayı unutmuşum. Evet, onu yazmayı unutmuşum. Şimdi onun yuvarlanma açısı fi. Görebiliyoruz değil mi? Bakın R yönünde bir tane normal force olacağı için büyük R artı küçük R rho eksi büyük R artı küçük R eşittir 0. Çünkü kütle merkezine bakıyorum. İkincisi diyorum ki bakın büyük disk veya işte nedir? Silindir üzerinde taradığı yer. Büyük R artı küçük R teta aynı taramayı neyle aynı yolu yuvarlanarak alıyor. Yuvarlanmasına da açısına fi desem küçük r fi eşittir 0. Şimdi bu kadar anlaşılır oldu mu herkes için?
Pardon, ben rol kaçırdım da onu nereden yazdık acaba?
Bak normal force bulacağımı biliyorsun. Çünkü kontağı kaybedecek. Diyorum ki bak bir şey tanımlaya bak. Kütle merkezinden diğerinin kütle merkezine olan uzaklığa bak. Nedir o? Büyük R artı küçük R değil mi? Değil mi?
Evet.
Ona rho dedim. Çünkü ben kütle merkezine bakıyorum bak. Şunun kütle merkezinin hareketine bakıyorum. Hoop'un anlatabiliyor muyum? O zaman dedim ki rho eksi büyük R artı küçük R eşittir 0. Şimdi anlaşılır oldu mu?
Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi bakın rho yönünde değişken olacağını anladık. İkincisi de yuvarlanmadan ve şu silindir üzerindeki hareketten büyük R artı küçük R teta eksi rho R fi eşittir 0. Şimdi her şeyi rho'ya ve bunlara göre yazacağım. Bakın Lagrange'ımı yazıyorum. Küçük şu şeyin, küçük bu hoop'un koordinatlarını yazıyorum. Bakın x yönünde rho sin theta, y yönünde rho cos theta var. X yönünde rho sin theta, y yönünde rho cos theta. X dot'ı buldum. Rho dot sin theta artı rho theta cos theta. Y yönündekini buldum. Rho cos theta eksi rho theta dot sin theta diye buldum. Bakın Lagrange'ımı yazdım. Pardon. Kinetik enerjimi yazdım. 1 bölü 2 m rho dot kare artı rho kare theta dot kare artı 1 bölü 2 m r kare fi M r kare phi dot kare. Bakın bu hoop olduğu için inertiası m r kare, dönme kinetik enerjisi de 1 bölü 2 m r kare phi dot kare. Herhangi bir sorun yok. V dediğimde mgy yerden ne kadar, yani orijinden ne kadar yükseklik olduğuna bakıyorum. O da mg rho cos theta olarak yazdım onu da. Şimdi bakın iki tane, üç tane denklemim var. Bir, rho'ya göre denklem, phi'ye göre denklem ve theta'ya göre denklem. Şimdi bakın ilk önce en kolayı phi olduğu için. Çünkü phi'de herhangi bir değişim yok. Bakın görüyorsunuz phi'de sadece kinetik enerji var. Ve şuradan gelen G'den bir terim var. Onları yazacağım. Yazıyorum. Dl d phi eksi d d theta I d d t dl d phi dot artı lambda 1 df d phi artı lambda 2 dg d phi eşittir 0. F'in lambdaya bağımlı, F'in phi'ye bağımlı yok. G'nin phi'ye bağımlı R phi'den gelecek. Yazalım o zaman phi'den ne geliyor? Eksi m r kare phi double dot eksi R2 R eşittir 0. İşte buradan sürtünme kuvvetini bulabilirsiniz. Lambda 2 R eşittir 0. Çünkü G dediğim sürtünmeyi bulduruyordu şöyle bakarsak. Tamam, phi denklemimi buldum. Burada herhangi bir sorun var mı? Herhangi bir Ha, tamam, sorabilirsin.
Ben bir önceki şeyde bir şey sorabilir miyim? Rho dot diye bir şey yazdık ya.
Evet.
Yani rho t'ye bağlı değil ama. Yanlış mıyım? Rho sabit değil mi?
Bak işte ben geçen hafta ne çözdüm? Sen hangi yönde bir constraint, hangi yönde bir kuvvet bulacaksan onun koordinatını artık t'ye bağlı seçiyorsun. Denklemleri çözdükten sonra diyeceğiz ki rho eşittir büyük R artı küçük r, rho dot, rho double dot 0 diyeceğiz. Anladın mı?
Evet, sanırım.
Anladın mı? Bak anlatabiliyor muyum bak? Sen eğer rho'yu sabit alırsan normal force'u bulamazsın. Anlatabiliyor muyum? O zaman bir de ben direkt R artı büyük R yazardım. Niye rho yazayım ki oraya?
Ben onu biraz düşüneyim de şey yapayım.
Anlatabiliyor muyum bak? Niye R artı R yazmadım? Niye rho yazıyorum? Çünkü o bana değişken olduğunu söylüyor. Sonunda onu sabite çevireceğim. Ama ilk önce kuvveti bulana kadar biraz sabredeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi phi denklemini anladık mı? Şimdi ikinci de rho denklemine bakıyorum. Gene kinetik Lagrange'ımı yazdım. T eksi V. Bakın dikkat edin. Sığmadığı için ben Lagrange yazmadım ama T eksi V'den Lagrange yazılabilir. Şimdi rho denklemine bakıyorum. Dl d rho eksi ddt dl d rho dot artı lambda 1 df d rho artı lambda 2 dg d rho eşittir 0. G'nin içinde rho yoktur. Görüyorsunuz. Böyle R artı R rho diye yazmayın. Sakın sakın öyle bir şey yok. Rho yukarıda belirtilen şekilde var. Aşağısındakini rho yazmayın sakın. Tamam. İkinciyi yazıyorum. Eksi mg cos theta artı m rho theta dot kare eksi m rho double dot artı lambda 1 eşittir 0. İşte daha önceki soran arkadaşa söylüyorum. Eğer rho'yu seçmeseydin lambda 1'i bulamazdın. Anlatabiliyor muyum?
Evet, onu anladım.
Lambda 1 de normal force'u verecek. Çünkü F normal force ile alakalıydı. F'in içindeki değerler. Şimdi phi'ye göre yapıyorum. Theta'ya göre yapıyorum. DL dt, dl d theta eksi d dt, dl d theta dot artı lambda 1 df d theta artı lambda 2 dg d theta eşittir 0. F zaten şeye bağlı değil. F theta'ya bağlı değildi. O yüzden buradan yazıyorum. Mg rho sin theta eksi m rho kare theta double dot eksi 2m rho rho dot theta dot artı lambda 2 r artı büyük r eşittir 0. Ha, şimdi senin soruna geldik. Bu denklemleri bulduktan sonra rho eşittir rho eşittir r artı r, r artı büyük R, rho dot rho double dot 0. Anlatabiliyor muyum? Ama her şeyi denklemleri bulduktan sonra yapıyorsun. Buradan lambda 2, zaten lambda 2'yi bulmuştum. Eksi mr phi dot phi dot dot bulmuşum. Eksi mr phi dot dot bulmuşum. Sonra lambda 1 denklemimi yazdım. Bakın lambda 1 denklemimi yazdım buradan yukarıdan. Rho'ları ve rho dot'ları rho dot ve rho double dot'ları sıfırlayıp rho yerine büyük R artı küçük r yazdım. Buradan lambda 1 denklemim mg cos theta eksi m büyük R artı küçük r theta dot kare geldi. Şuradan da lambda 2 denklemimi yazmıştım theta'dan. Buradan da bakın rho dot, rho double dot'lı terimleri sıfır dediğimden şu terim gidiyor. Rho yerine de büyük R artı küçük r yazacağım. Buradan da ne çıktı lambda 2 denklemim? Eksi mg sin theta artı mr artı büyük R theta dot kare geliyor. Bir constraint'im daha vardı. Onu da yazmayı unutmayalım. G bakın R, theta ile phi arasındaki bağıntı da bu. Ben çünkü lambda 2'yi bakın iki şekilde biliyorum. Lambda 2 eşittir eksi mr phi dot phi double dot. Lambda 2 eşittir eksi mg sin theta artı m büyük R artı küçük R theta dot theta dot dot. Şimdi ben buradan bu özelliği de kullanarak lambda 2 ile ilgili iki tane denklem buluyorum. Birincisi bu, ikincisi bu. Bakın iki tane lambda 2'li denklem var. Birbirlerine eşitleyeceğim. Buradan theta double dot'ı eşittir g bölü 2 sin theta bölü 1 büyük R artı küçük r olarak buldum. Bakın sınavda size sorarsa chain rule'la şunu buluyoruz. Theta double dot'la theta'da bakın theta double dot'la theta dot kare arasındaki ilişki bu. Niye bunu buluyorsunuz hocam? 1. Lambda birimde theta dot kare var. Lambda 2'min içinde lambda 2'yi çözdüğüm zaman oradan gelen denklem de theta double dot. Bu ikisi birbiriyle konuşmaz. Ama ben theta dot kareyi bulmak zorundayım. Çünkü lambda 1'i bulmak zorundayım. O yüzden diyorum ki theta double dot eşittir 1 bölü 2 d d theta theta dot kare. Buradan bunu yazıp integral alıyorum ve ben biliyorum ki diyorum bakın integral alıyorum. 1 eksi cos theta 0 çıkıyor. Burada theta 0 açısı. Kontağı kaybettiği açı. Anlatabiliyor muyum? İntegral alıyorum. Şu alttakini theta double dot yerine yazıyorum. Yukarıdan integral alıyorum.
Sonra lambda 1, bakın theta eşittir theta 0 demişim. Lambda 1 eşittir 0 losing contact. Ondan sonra lambda 1'in yerine yazmışım. Bakın lambda 1'in 0 olması gerekiyor. Mg cos theta 0 eşittir. Şu theta dot kareyi de yerine yazdığım zaman şurada. R artı R'lar birbirini götürecek zaten, görüyorsunuz. Buradan da gelecek terim mg cos theta 0 eşittir mg 1 eksi cos theta 0. Buradan cos theta 0 1 bölü 2, theta 0 pi bölü 3 çıkar. Yani eğer diyor, soruya geri dönersek bakın sormak istediğiniz şeyleri soracaksınız tabii ki. Bu hoop alttaki silindirin üzerinden kayarken theta 60 derece olduğunda kontağı kaybediyor diyor. Evet. Sorunuzu alayım. Bu bugün çözebileceğim en önemli soruydu. O yüzden şey yapmadım. Evet, lütfen söyleyin.
Benim sorum vardı.
Evet, nedir?
En aşağıda dediniz ya bu ikisi birbiriyle konuşmuyor. Ben orada koptum biraz.
Bak şimdi.
Burası ve oradan sonrasını anlatabilir misiniz?
Şimdi bak devam edelim. Şimdi bak arkadaşım, lambda 1'in içinde theta dot kare var. Görüyorsun ha?
Evet.
Ama ben theta double dot'ı biliyorum.
Evet.
Sen ne yapacaksın? Theta double dot'ı theta dot kareye çevireceksin.
Ha, anladım.
Götüreceksin, yerine koyacaksın, integral alacaksın. Sonra yukarıda yerine yazacaksın.
Aha.
Lambda 1'i sıfırlayan teta'yı yerine koyacaksın. Ve teta'yı bulacaksın.
Evet anladım. Teşekkür ederim.
Şimdi başka sorusu olan var mı? Başka sorusu olan var mı? Evet arkadaşlar. Bakın çok önemli bir soru. Sınavda bu kadar zor gelmez. Evet.
Çok sıkışsak Newton mekaniğiyle çözsek puan alamayız galiba, değil mi?
Ama bu kendisi Lagrange yani. Lagrange Newton mekaniğine.
Tamam.
Başka sorusu olan var mı? Peki zor muydu bu soru çok?
Çok zor değildi sanki.
Bence o theta dot dot'la theta dot arasındaki bağıntıyı düşünmek dışında çok bir şeyi yoktu.
Değil mi? Yani yok. Hiçbir şey bakın. Tekrar söylüyorum. Bana diyor ki kontağı kaybettiği nokta. Doğru mu? Kontağı kaybettiği nokta. Anlatabiliyor muyum? Bana kontağı kaybettiği noktayı soruyor. Kontağı kaybetmesi R yönünde bir normal force olduğunu zaten biliyoruz. Onun sıfır, oradaki normal force'u bulacağım. Onu sıfırlayacağım. Normal force'u veren şey rho R artı büyük R eşittir 0. Bir de diyorum ki bu kayıyor. Aynı zamanda yuvarlanıyor.
Yani kayıyor demeyeyim, yani hareket ediyor büyük şey etrafında. Anlatabiliyor muyum? Aynı zamanda yuvarlanıyor. Buradan da yeni bir bağıntı keşfettim. Bunu da theta ve phi arasında yapıyorum. Bunu niye yapıyorum? Hocam bunu niye yapıyorum derseniz, çünkü bu hoop dönüyor. Aynı zamanda da ne yapıyor? Bu hoop dönüyor. Aynı zamanda da yuvarlanıyor. O yüzden phi ile theta arasında bir bağlantı kurmak zorundayım. Yoksa şuradaki kinetik enerjiyi şuradakilere çeviremem. Anlatabiliyor muyum? Ben her şeyi birbirine çevirmek zorundayım. Yoksa denklemi nasıl çözeyim? Değil mi? Güzel bir soru muydu peki? Biraz yorum alayım. Güzel bir soru muydu? Yoksa hocam ya boş verin bunları, böyle şeyler çözmeyin.
Hocam soru güzel ama ben hala koordinatlardan çözmeye alışamadım ya.
Güzeldi hocam.
O biraz koordinatları belirlemek başta zor geliyor.
İşte bunun sebebi çok soru çözmekle alakalı. Çok soru çözersen anca olur yani. Anlatabiliyor muyum? Yani dediğim gibi çok soru çözmemiz lazım. O yüzden ben zaten bakın, o yüzden diyorum hani insanlar bana kızıyor bu konuda. O yüzden diyorum Solution Manual sizi bir yere götürmez. Oturup kendine uğraş, kendini çöz ki sınavda daha yüksek puan alma şansın olsun yani. Burçin Hoca size bunu ödev verdiyse kesinlikle buradan sormayacaktır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani dediğim gibi hani o yüzden bu soruyu kendimiz uğraşıp çözersek Lagrange ile ilgili ne denir? Bunu çözersek Lagrange ile ilgili daha fazla yol almış oluruz. Başka sorusu olan arkadaş var mı?
Ben bir şey soracağım.
Hı hı.
Şimdi siz bunu çözmeye başlarken rho kullanmanız gerektiğini hemen fark ettiniz mi?
Evet, çünkü bak diyorum ki normal force, ben size sürekli tekrarlayıp ne sordum?
Veya
Arkadaşlar normal force hangi yönde? Hangi yönde, hangi yönde? R yönünde dedikten sonra dedim ki o zaman R yönünde bir constraint belirlemeliyim. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
İşte hani bu soruda bak ilk önce kuvvetin yönünü belirleyeceksiniz. Ondan sonra o yönde constraint belirleyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar tamam. Bana şunu söyleyin. Bu soruyla ilgili herhangi bir şey aklımıza takılmadı değil mi? Yani yaptık. Biraz daha üzerine uğraşacağız tabii ki. Peki kaç dakikamız kaldı?
5.
5 dakika kaldı. Tamam. Şimdi yeni bir soruya geçebiliriz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın bu eski sınav sorularından ama hangi sınav sorusunun olduğunu söylemeyeyim çünkü sonra linç ederler beni. Eski sınav sorusunu bildiniz. Yürüttüm yani. Bakın soruda şu var. Herkes görebiliyor değil mi soruyu? Bir tane böyle parabolik tarzı bir eğri var. Üzerinde bir bead var. R kadar mesafede orijinden. Yani x yönündeki mesafesi, x yönündeki mesafesi diye düşünün. Ama Z'nin F of R demişim. R'a nasıl bağlı olduğunu bilmiyorum. Soruyu herkes anlayabiliyor değil mi? Bir eğri üzerinde bir tane kütle takmışım. Döndürüyorum. Döndürüyorum. Z yönündeki şeyi bilmiyorum. Z yönündeki Z'nin neye nasıl bağlı olduğunu bilmiyorum. Bakın şeye. Z'nin nasıl bağlı olduğunu bilmiyorum. R'a. Ama R'a bağlı. Herkes görebiliyor değil mi?
Evet.
Bana dediği şey şu. İlk kısımda bakın diyor ki R değişken olmasın. R sabit olsun. Bana diyor R0'yu bul. Anlatabiliyor muyum? Yani bana diyor sabit bir bul diyor. Hani dönerek hareket ediyor. Aynı zamanda aşağı yukarıda hareket edebilir. Aşağı yukarı hareket etmesin diyor. Bir tane equilibrium noktası vardır diyor. Bunun R0 zaten görüyorsunuz. O R0'nun ne olduğunu bulun diyor. Anlaştık mı? Anlaşılır oldu mu soru? Anlaşılır oldu mu soru?
Oldu.
R diyor equilibrium noktası vardır diyor. Bunu bir bulun diyor. Sonra B'de diyor Lagrange'ı bulun ve gerçekten bu equilibrium noktasının A'daki çözümle bulduğunuzla aynı olduğunu gösterin. C'de de diyor ki find the Hamiltonian. Hamiltonian'ı bulun. Hamiltonian equation of motion'ları bulun. Ondan sonra Hamiltonian'ın conserved olup olmadığına bakın. Hakikaten de esaslı bir soruymuş. Değil mi? Değil mi? Evet, sınavda gelebilecek en güzel sorulardan biri. Burçin Hoca bu kadar ileri gider mi soru sorarken bilmiyorum. Ama sorabilir de. Ama biz çözümü anladıktan sonra böyle soruda gelse aman hikaye deyip geçeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bir bead var elimde. R kadar uzaklıktaymış. X ekseninden burası x ekseni olsun. Ya da burası x ekseni olsun. Burası y ekseni olsun. Önemli değil. Bunu döndürüyorum. Bakın Z'nin F'e olan bağımlılığı F of R, yani R'a bağımlı F of R. Bilmiyorum. E üzeri R'da olabilir. Logaritma da olabilir. Ne olursa olsun. Beni ilgilendirmiyor. Sadece bunu böyle olduğunu biliyorum. Bana dediği şey bir equilibrium bunun R0'su vardır. Onu diyor Newton mekaniğiyle bul. Arkadaşın sorduğu gibi Newton mekaniğiyle yapabilir miyiz dedi ya. Newton mekaniğiyle bul bunu. B'sinde Lagrange'la bul ve Newton mekaniğiyle bulduğun R0'nun doğru olduğunu kanıtla. C'de de Hamiltonian'ı bul. Hamiltonian equation of motion'ı bul. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra tekrar şey yap.
Hamiltonian equation of motion'ı bul. Ondan sonra da denklemi çöz. Hamiltonian equation of motion'ın nedir? Conserved olduğunu göster diyor. Soru güzel bir soru mu peki? Beğendik mi soruyu? Tamam. Arkadaşlar sesimi alabiliyorsunuz değil mi? İnternet zayıf diyor çünkü de.
Geliyor geliyor.
Tamam. Şimdi tamam.
Ama 1,5 dakikamız kaldı.
O zaman şöyle bu sorunun çözümüne geçmeden önce bence yeniden Zoom'u açalım. Anlatabiliyor muyum? Herkes dediğim gibi tekrar Zoom'u kapatıp açalım. Çünkü 1,5 dakikamız kalmış. Bunun çözümünü de eğer bölünürsek, anlatabiliyor muyum? Bölünürsek yani sonra hiçbir şey anlamayız. O zaman tekrar Zoom'a bağlanıyoruz arkadaşlar.